Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Yapımcı ve sunucunuz Ersan Oral'la PeDaL PeDaL Anadolu başlıyor.
Evet, bayağı güzel bir parkur. Harika. Şuradan dikkatli, dikkatli inmek lazım. Evet. Arkadaşlar siz denemeyin tabii ki. Gerçekten çok sıkıntılı bir zemini var buranın. Mıcır gibi. Mıcır da değil. Toprakta bu kil dedikleri yani karışım bir şey. Yani çok acemi hareketlerde hep <laughs> baştaki videodaki arkadaşımızın durumuna düşebiliriz. O yüzden çok çok dikkat edelim. Muhteşem. Ya kaydı durdurmak için içimden gelmiyor. Şu güzellikleri yani kaydı durdurmak istemiyorum yani. O yüzden de kesintisiz çekiyorum buraları. Montajda bir kısımları tabii atacağım. Evet. Ha gayret. Ha gayret. Gayretin sonunda güzel bir yokuş var, iniş. Oh, şuraya bakın. Muhteşem. Ya bu nasıl bir güzellik ya. Demek ki geçen defa ben Ormanyanın hiçbir şeyini gezmemişim ya arkadaşlar. Ormanya'yı gezdiğimi zannetmişim.
Of. Mükemmel. Birazdan ineceğiz arkadaşlar. Şimdi söylemeyeyim, sürpriz olsun. Şu güzelliğe bir bakın. Tabii ben düşmezsem burada. Zemin felaket arkadaşlar. Ani manevra yapma gibi bir şansınız yok. Çok dikkatli inmeniz lazım. Ve işte güzellik. Uf. Bu nasıl bir şey ya? Yavaş yavaş gidiyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuraya bakın. Evet. Harika. Oh be, bu suyu buraya koyandan Allah razı olsun. Allah. Evet. İzmit Belediyesi'ne sonsuz teşekkürler. Tam umudumu kaybetmiştim. O parkurda su bulamayacağım herhalde <laughs> dedim. Yani susuz bir şekilde herhalde bu parkuru tamamlayacağım çıkışa kadar. Tam umudumu yitirmek üzereydim. Ama bu güzellikle birlikte suyu görünce hatta sahneyi bile baştan aldım. <laughs> Çaktırmayın. Harika, harika. Harikasın İzmit. Evet. <laughs> Tam suya dair bütün umutlarımı yitirmiştim arkadaşlar. Demin de gördüğünüz gibi o kadar güzel. Sanki hani böyle bir şey olur da <laughs> hani şey görürsünüz ya, serap görürsünüz böyle su su derken böyle çölün ortasında. Sonra bu güzel ortamı görünce sanki dedim acaba ya ben kaza geçirdim falan da cennete falan mı gittim acaba? Yani öyle bir <laughs> gerçekten birdenbire hem su hem de bu manzara sanki çölde bir hani serap görürsün ya. <laughs> Resmen onun gibi oldu yani. Harika bir ortam ve aynı zamanda su. Suya nasıl ihtiyacım vardı anlatamam. Yani tahmin ediyorsunuzdur az çok. Ve bu güzellik ya anlatılmaz gerçekten. Şöyle size bir detaylı çekeyim görün. Muhteşem. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya böyle bir güzellik var mı ya? Şunun güzelliğine bir bakın ya. Of diyorum. Her şey var. Su var, doğa var. Yani şurada harbiden araba girse şurada günlerce konaklayabilirim. Araç üstü çadırla.
Şu yansımayı görüyor musunuz? Daha 7 göllere gitmeden, rotamda 7 göller de var. Ama <laughs> bayağı bir göl gördük. Aşağıda aslında akşam çekmiştim o görüntüleri ama Yeşil Göl ve Saklı Göl diye bir ufak göller de var. Ama şu göl tabii ki hepsinden daha güzel. Muhteşem. Şu yansımaları görüyorsunuz. Kütüğün yansıması. Bakın yakına giriyorum. Kütüğün yansıması ve oradaki balkon gibi duran yerin yansıması muhteşem gözüküyor. Gerçekten harika. Ne denir ki buna? Bilemedim yani. <laughs> Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. İyi, ben bizim Düldül'le. Ha, unutmadan şu resimleri de koyayım alta. Yani daha doğrusu resimleri de bir görün. Alta dediğim yani görüntünün arasında resimleri de görelim ve yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Evet dostlar, Ersan'la İtiraflar bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Ya asıl yani mevzu şu arkadaşlar, itiraf derken benim aslında niyetim, aman arabanın anahtarı <laughs> yerindeymiş. Benim aslında niyetim dün akşam yani umudu kesmiştim burada kalamayacağıma dair, az daha Akçakoca'ya doğru yola devam edecektim. Diğer rotalarımın peşinden gidecektim ama sonra bir şey dürttü, içimden bir şey dürttü. Ya dedi kal sen burada ne olursa olsun. Yani tamam karavan kampında yer bulamamış olabilirsin. Ne yapalım kısmet ama kaderinin peşinden git dedim ya. İçimden bir ses dedi ki ya burada kal. Bak yine çok güzellikler seni bekliyor. Yani içimden bir şey dürttü yani kal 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 diye. Ne ettim ne yaptım? Orada sabah gördüğünüz kahvaltı sırasında gördüğünüz mekanda bir şekilde <laughs> kendimi oraya sığıntı şeklinde kabul ettirdim. Yani daha doğrusu insanları rahatsız etmeden orada konakladım. İyi ki de gerçekten yani itiraf ediyorum, iyi ki de içimdeki sesi dinlemişim ve şu güzellikleri çekmek bana nasip oldu ve sizlere seyrettirmek nasip oldu. Şimdi çıkışa doğru devam edeceğim. Daha ne güzellikler bakalım bizi bekliyor. Yani aslında içeride evcil hayvanlar kısmı vardı. Onu ayrı bir bölüm mü yaparım yoksa hızlıdan bu bölümün içine mi katarım? Onu hep beraber bir gözlemleyelim bakalım. Hadi hep beraber yola devam edelim.
Evet arkadaşlar. Muhteşem bir yeri geride bıraktık orada. Gerçekten hiç oradan gitmek istemedi canım. Harikaydı ya. Çok vaktim olsaydı yani birkaç saat orada böyle keşke yanıma, yani bilmediğim için tabii keşke yanıma böyle sandviç, mandviç, çay, may bir şeyler yapıp getirseydim, orada piknik yapsaydım çok güzel olurdu. Sağlık olsun. Bir dahakine artık. Evet, çıkış yazan tabelayı gördüm. Muhteşem parkura devam ediyoruz. Of, şu anda keşke yani videoda kokuyu sizlere iletmenin bir yolu olsaydı. Bu nasıl güzel bir koku ya. Of, kaç çeşit bitkinin artık o kokuları birleştiyse <laughs> bilemiyorum. Muhteşem bir koku, muhteşem. Anlatılmaz ya, bunu yaşamanız lazım.
Arkadaşlar yani bir gününüzü mutlaka buraya öyle hani ayaküstü değil, sadece bir gününüzü buraya plan yapın mutlaka. Yani eğer gelecekseniz bir gününüzü yapın yani öyle yarım yamalak gelmeyin. Hatta iki güne bile yayabilirsiniz çünkü burası değer. Gerçekten değer yani. Görüyorsunuz sağda solda dinlenmek için yerler yapmışlar. Muhteşem ya. Ve İstanbul'a yakın olması çok büyük avantaj. Artık bu yokuşlar beni zorlamıyor. <laughs> Çünkü daha diklerini gördüm. Oo, arkadaşlar sürprize bakın. Of, şöyle genişten alayım. Aman ya Rabbim. Tabii bunu daha güzel görüntüleyeceğim. Bir dakika. Diğer kamerayla çekmem lazım. Tabii şöyle ufaktan bir hem mola verelim burada. Gerçi daha yeni mola verdim ama şu güzellik karşısında ne diyeceğimi şaşırdım. Şuraya bakın. Pes diyorum. Ya arkadaşlar gün geçmiyor ki Ormanya beni şaşırtmasın. Yani her kilometresinde, her metresinde ayrı bir güzellik ve sürprizle karşılaşıyorsunuz. Yani böyle ağzım açık kaldı ya. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Muhteşem ya. İnanılmaz güzel. Ve <laughs> şu incelik, ince düşünceye bakar mısınız arkadaşlar? Buraya resim çektirmek için alan koymuşlar. Muhteşem. Ya Kocaeli Belediyesi gerçekten efsanesin ya. Gerçekten efsanesiniz. Emeği geçenlere sonsuz teşekkürler. Şu güzellikleri yaşamamıza vesile olanlara çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten var mı böyle bir şey ya? Şuraya bak. Of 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 of. Harika. Ve arkadaşlar bir güzelliği daha geride bırakıp Çıkışa doğru yolumuza devam ediyoruz. Ya gerçekten var ya, doydum ya. Ve görüyorsunuz kafes şeklinde, yani kafes derken tel örgüler şeklinde çevrilmiş alanlar. Yabani hayvanların artık ne kadar yabani olduğu tartışılır. Çünkü kontrol altında yemleri, suları, her şeyi siz tarafından karşılanıyor. O ayrı bir tartışma konusu, onu boş verelim. Yabani hayvanların ikamet ettiği, yaşadığı sol taraftaki yer. Orada bir şekilde Kocaeli Belediyesi'nin himayesinde hayatlarına devam ediyorlar. Tabii ki insanların görmesi açısından da çok faydalı, çok güzel bir iş. Ayrıyeten onun için de tebrik ederim. Ama bu yapılan onların özgürlüklerini kısıtlamak değil de insanlara bir şekilde hizmet de o açıdan da bakabiliriz. Tabii ki keşke kısıtlanmasalar ama onları başka türlü de görme şansımız yok. Yani yine de Kocaeli Belediyesi büyük iş yapmış gerçekten. Çok güzel iş yapmış. Muhteşem yani. Oo, sabah buranın fotoğraflarını çekmiştim uzaktan. Yakından <laughs> görmek nasip oldu. O atın güzelliğine bak ya. Evet, yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz anladığım kadarıyla. Çünkü drone görüntülerini sabah görmüştünüz. Bu çiftlik harikaymış gerçekten. Özel mülkmüş. İnşallah bizi <laughs> mahkemeye vermezler drone çekim yaptık diye. Aslında küçük kanal olmanın da o avantajları var. Evet, o tarafta aslında evet, evcil hayvanların girişi öbür tarafta. Oradan bir gitmeye çalışalım bakalım. Evcil değil pardon. Vahşi hayvanlar ama bir kısmı da evcilleştirilmiş hayvanlar. Şu şekilde sağdan devam edelim. Oraya girmeye bir çalışalım bakalım. Ne kadar başaracağız? Bisikletle alacaklar mı? Ama aşırı bir kalabalık var. Gerçekten çok büyük kalabalık var. Evet. <laughs> Hayvanların yaşadığı alana geldiğinde bir şekilde kokudan fark ediyorsunuz. Yani çok bariz bir şekilde. Şu anda arka ahırlarından doğru doğru geçtiğim için Evet, görüyorsunuz birazcık. Atlar. Şuradan inşallah yol vardır. Var mı? Evet, şu sağ taraftan geçebiliriz herhalde. Evet. Dikkatli bir şekilde. Bayağı ahırların içinden geçiyoruz. Oo. Ama ben bilmiyordum ki ya. Acaba buraya girilmiyor muydu? Tamamen cehaletinden. Memur bey. Vallahi bilmem ya. Anneciğim. Evet. Doğal ortamlarında hayvanlar. Yolda birazcık kısaltmış olduk. İyi oldu. Bir şey de demediler. Öyle geçtik. Bakalım <laughs> nereden çıkacağız, bir de o var. Evet. Duvara tosladık. Tam göbeğine girdik. Nereden çıkabilirim? Buradan mı? İleriden var mı çıkış? Şuradan mı? Sağ ol kardeşim. Evet. Kuralları bilmeden çiğnedik. Şuradan da çıkalım. Evet. Evcil hayvanlar kısmına çıktık. Bari bir iyilik yapalım, şu kapıyı kapatalım. Hayvanlar dışarı çıkmasın. Heh. Evet. Burada herhalde binemeyiz. Şöyle elle gidelim.
Evet arkadaşlar, demin <laughs> yapılmaması gereken bir şey yaptım. Maalesef ahırların arka tarafına girmişim yanlışlıkla. Neyse kızmadılar. Gayet zaten kibar buranın personeli, gayet kibar. Yani İstanbul'da alışık olmadığımız <laughs> derecede kibar. Şimdi burayı aslında ayrıntılı dolaşmak isterdim ama çok aşırı bir kalabalık var. Yani bugün tabii malum pazar günü kalabalık, aşırı bir kalabalık. Önceki videolarımda bu bölümü ayrıyeten evcil hayvanlar kısmını Ormanya ikinci bölümünde var arkadaşlar. Oradan seyredebilirsiniz merak edenler için. Böyle bir yüzeysel geçeyim dedim burayı. Zaten kalabalığı da görüyorsunuz. Bisiklette de giremiyorum aralarına. Burayı böyle de bir göstermiş olayım. Ortalarından da çıkıp gideceğim şimdi. Çok oldu çünkü bayağıdır artık kayıttayız. Aletlerin şarjları da malum bitmek üzere. Yavaş yavaş artık çıkışa doğru fazla buradan ayrıntı veremiyorum sizlere, kusura bakmayın. Dediğim gibi önceki videolara bir dolaşın. Orada Ormanya ikinci bölümü. Bu evcil bu hayvanları barınakları ile birlikte her tarafını ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. Oraya bir bakın derim. Hadi yola devam edelim o zaman. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, buradan çıkışa gidelim. Şöyle ufak tefek güzelliklerini çeke çeke gideyim. Hem görmüş olursunuz. Gerçekten muhteşem ya çevresi. Harika. Bakın. Şu havuzun güzelliği, ortamın güzelliği zaten insanı büyülüyor. Gerçekten muhteşem ya. İnsanlar da bir şekilde burada gelmişler. Hafta sonunu değerlendiriyorlar. Gördüğünüz gibi.
Bak kimse yemiyor dondurma ama.
Evet, fazla da bisikletle burada dolaşmak kolay değil yani. Fazla da insanları rahatsız etmeden buradan çıkayım. Evet, burası böyle. Bayağı çiftlik gibi bir yer. Tavsiye ederim. Ormanyanın içinde ayrıca gezilebilecek bir yer. İnsan yığınını görüyorsunuz. Evet. Şöyle kenarlardan kaçayım ben. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz zaten. Heh, şurayı da sıyırdık mı? Oley. Evet. Durum bu arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten muhteşem bir tur oldu. Şu botanik bahçesine de bir girelim. Botanik yol. En son burayı da bir görelim. Bakın burada mescit de varmış. Şu aileleri rahatsız etmeden sağdan geri gidelim. Oo. Muhteşem ya. Şu yola bakın. Daha ne olsun? Arkadaşlar. İzmit yapmış yani belediyesi.
Geldiğimde böyle değil ya.
İzmit Belediyesi yapmış. Pardon. Evet, çıkışa doğru yaklaşıyoruz. Şükür diyemeyeceğim. Çünkü ilk defa bir yerin bittiğine sevinmiyorum. Çünkü harika bir ortamdı.
Anne ben beslemiştim bile.
Nasıl bir dayatma var ama. <laughs> İçmediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel. Ama çok kibarlar ya gerçekten. Ve çıkış sona geldik.
Ve final. Yavaş yavaş artık dönüş yoluna, yani dönüş yolu derken rotamıza devam edelim. Görüyorsunuz insan kalabalığını, bugün pazar. Manyak bir kalabalık var ya, böyle bir şey yok. Şuraya bakın. Ben tabi arkalarda hiçbir şey anlamadım. <laughs> Biraz daha içlerine girince ortaya çıktı. Kel göründü. Evet. Görüyorsunuz trafiği. Ama bisiklet tabii ki her zaman avantaj. Burada işte karavan ve çadır kampı, kamp alanı var. Ama kamp alanında yer bulamadım. Böyle bisikletin önüne kendini atanlar var, sağ olsunlar. Evet. Çadırımın yanına doğru gidiyorum. Onu da toplayıp sonra yoluma devam edeceğim. Akçakoca'ya, oradan da artık diğer rotalarım. Yedi Göller, Gölcük, Abant ve Bartın. Bartın inşallah gerçekleştirebilirim. Bu Safranbolu evleri falan. Uf. İnşallah sığdırabilirim şu haftaya Cuma'ya kadar. Önümüzdeki Cuma yani oluyor herhalde. Tabii, bugün pazar. Önümüzdeki Cuma'ya kadar inşallah yetiştirebilirim. Gelmeyin, gelmeyin. Gelmeyin, çok kalabalık, gelmeyin. Virüs var.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Yok abi, kimse takmıyor virüs.
Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. PeDaL PeDaL Anadolu. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.